SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarındaki hakkaniyet için hem intibak yasası hem de seyyanen zam üzerinde değerlendirmelerde bulundu. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği emekli maaş zammı belli oldu. En düşük emekli maaşı 12.500 Türk Lirası olarak belirlendi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %24,73 oranında zam yansıtılmıştı. Ancak yapılan zam emekliyi mutlu etmedi. Pek çok uzman isim tek çözüm yolunun intibak yasası veya seyyanen zam olacağını söylüyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, canlı yayında emekli maaşlarındaki hakkaniyet için çözüm yolunu açıkladı. TÜİK tarafından 6 aylık enflasyon %24,73 oranında açıklanmıştı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur %24,73 oranda zam alırken, memur emeklilerine de %19,31 oranında yansıtılmış oldu. Ancak 8.023 Türk Lirası ve altında kök aylığı alan 1,8 milyon emekli zamdan etkilenmemişti. Bu konuda hükümet tarafı en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye getirdi. Pek çok emekli maaşının 20.000 Türk Lirası üzerindeki açlık sınırı karşısında değersiz olduğunu belirtiyor. Bu noktada emekliler çözüm yolu olarak hükümetten bir adım bekliyor. Yeni reform paketinin de gündeme gelmesiyle birlikte intibak yasası ve seyyanen zam tekrardan gündeme geliyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, katıldığı bir canlı yayında emekli maaşlarında hakkaniyet için olması gerek çözüm yollarını açıkladı. Yılmaz, gerçek reel enflasyon daha yüksek hesaplamalar olursa emeklimiz hakkaniyetli maaş alacağını söyleyebiliriz. Bana göre olması gereken intibak yasası ve aylık bağlama oranlarının daha yüksek oranda verilmesi gerekir. Bu noktada seyyanen zam artış da olabilir dedi. Türkiye'de milyonlarca emekli, artan yaşam maliyetleri ve enflasyon karşısında maaşlarının yetersiz kaldığından şikayetçi. 2024 yılı için belirlenen emekli maaş zammı pek çok emekliyi memnun edemedi. En düşük emekli maaşı 12.500 Türk Lirası olarak belirlendi ve Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklilerine %24,73 oranında zam yapıldı. Ancak bu zam, emeklilerin beklentilerini karşılamakta yetersiz kaldı. Uzmanlar, emekli maaşlarındaki adaletsizliği gidermek için intibak yasası veya seyyanen zam yapılması gerektiğini savunuyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, canlı yayında emekli maaşlarındaki hakkaniyeti sağlamak için yapılması gerekenleri açıkladı. Yılmaz, milyonlarca emekli, maaşlarının yetersiz kaldığını ve enflasyon karşısında eridiğini düşünüyor. Hükümetin yapması gereken şey çok basit. Bir kereye mahsus 12.500 TL'nin altındaki bütün kök maaşlar en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye çıkarılacak. Daha sonra yapılacak olan zamlar bu rakamlar üzerinden yapılacak, dedi. TÜİK tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon oranı %24,73 oldu. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %24,73 oranında zam yapılmasını sağlarken, memur emeklilerine %19,31 oranında zam yapıldı. Ancak bu zam oranları emeklilerin yaşam standartlarını korumak için yetersiz kaldı. Emeklilerin maaşları artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında hızla eriyor. Emin Yılmaz, emekli maaşlarındaki adaletsizliği gidermek için intibak yasası ve seyyanen zam yapılmasının gerekliliğini vurguladı. İntibak yasası, emeklilerin maaşlarını yatırdıkları primler ve hizmet sürelerine göre adil bir şekilde düzenleyecek. Bu yasa ile emekliler arasındaki maaş farkları kapatılacak ve herkesin hak ettiği maaşı alması sağlanacak. Yılmaz, Sosyal Güvenlik Kurumu bir nebze kendi içerisinde özerk diyebiliriz. SGK çalışan ve işverenden prim kesintisi yapıyor. Daha sonrasında SGK bünyesinde bulunan emeklilere sağlık ve ilaç ödemeleri yapıyor. SGK burada ekstra bir gelire sahip olduğunda otomatik olarak emeklilere daha fazla para verme kıstası olabilir, dedi. Bu açıklama, SGK'nın gelirlerini artırarak emekli maaşlarını iyileştirme potansiyeline dikkat çekiyor. Emekliler, artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında maaşlarının yetersiz kaldığını düşünüyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz'ın önerileri, emekli maaşlarında hakkaniyeti sağlamak için önemli adımlar olarak görülüyor. İntibak yasası ve seyyanen zam, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltecek ve maaşlarındaki adaletsizliği giderecek kalıcı çözümler sunacak. Hükümetin bu konuda atacağı adımlar, emekliler için yeni bir dönemin başlangıcını müjdeleyecek. Türkiye'de emeklilerin maaşlarına yapılacak yeni düzenlemelerle ilgili hazırlıklar hız kazanmış durumda. Mevcut en düşük emekli maaşının 10.000 TL'den 12.500 TL'ye çıkarılması öngörülüyor. Bu düzenlemenin detayları ve uygulama tarihi hakkında çalışmalar sürüyor. AK Parti kurmayları, yapılacak düzenlemeyi önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunmayı planlıyor. Türkiye'de milyonlarca emeklinin gözü yapılacak maaş artışlarına çevrilmiş durumda. Şu anda 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılması planlanıyor. Bu düzenlemenin detayları AK Parti kurmaylarının çalışmalarına bağlı olarak şekillenecek. Hükümetin bu düzenlemeyi tamamladıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunması bekleniyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, canlı yayında emeklilere yönelik heyecan verici bir gelişmeyi duyurdu. Erdursun, emeklilere intibak yasası getirilmesinin planlandığını açıkladı. Özellikle 2000 sonrası emekli olanların yaşadığı maaş adaletsizliğine çözüm olarak öngörülen intibak yasası, bu emeklilerin maaşlarını adil bir şekilde düzenlemeyi hedefliyor. Erdursun, emeklilerin hükümete ciddi tepkiler gösterdiğini belirterek, bu sorunun sadece intibak yasasıyla çözülebileceğini vurguladı. 1999 yılında emeklilere verilen intibak zammını hatırlatan Erdursun, 2000 sonrası emekliler için de benzer bir düzenlemenin büyük önem taşıdığını ifade etti. Özgür Erdursun'un açıklamasına göre, intibak yasası için hazırlıklar devam etmekte ancak kesin bir uygulama tarihi henüz verilmemiştir. Hükümetin, enflasyon oranlarının iyice düşmesini bekleyerek ardından intibak zammı için karar alması muhtemel görünüyor.
Bu durum, emekliler arasında heyecan ve beklentiyi artırmış durumda. Türkiye'de emekliler, artan yaşam maliyetleri ve enflasyon karşısında maaşlarının yetersiz kaldığını düşünüyor. Yapılacak olan maaş artışı ve intibak yasası düzenlemeleri, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve adaletli bir maaş dağılımı sağlamak için önemli adımlar olarak değerlendiriliyor. Hükümetin bu düzenlemeleri ne zaman hayata geçireceği, emeklilerin ekonomik durumunu ve memnuniyetini doğrudan etkileyecek. Türkiye'de emekliler, 2024 yılına girerken maaşlarına yapılan %49,25 oranında zamla birlikte taban maaşlarının 7500 TL'den 10.000 TL'ye yükseltildiğini gördü. Ancak açlık sınırının 16.000 TL'nin üzerine çıkması ve gündelik hayatta hissedilen alım gücündeki düşüş, yapılan zamların yetersiz olduğunu gösterdi. Temmuz 2024'te yapılacak olan zammın, 6 aylık enflasyon farkına ek olarak refah payı ile birlikte emekliler için iyileştirici olması bekleniyordu. Ancak bu yöndeki umutlar şu an için tükendi. Bunun üzerine intibak zammı ile emekli maaşlarının iyileştirilmesi konusu gündeme geldi. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emekli maaşları ile ilgili yaptığı açıklamada intibak yasası ile ilgili önemli bilgiler verdi. Sevinç, emeklilerin taleplerine ve mevcut maaş düzenlemelerine atıfta bulunarak intibak yasasının gerekliliğine dikkat çekti. Sevinç, emekliler için intibak yasasına dair çalışmalardaki teknik kapasite arttırılmalı. Bürokrasiyi bu tür çalışmaların sonuçlandırılması için güçlendirmek gerekiyor dedi. Bu açıklamalar, intibak yasasının uygulanabilirliği ve etkili bir şekilde sonuçlandırılması için gerekli adımların atılması gerektiğini vurguluyor. İntibak yasası ile 2000 öncesi emeklilik haklarını alan vatandaşların maaşlarının güncel şartlar altında iyileştirilmesi hedefleniyor. İsmail Sevinç'in açıklamalarına göre, intibak yasası ile yapılacak iyileştirmenin 2026 yılına kadar sonuçlandırılması bekleniyor. Bu süreçte emekliler için adil bir maaş yapısının sağlanması hedefleniyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, intibak yasasıyla birlikte yapılacak maaş iyileştirmeleri hakkında yaptığı açıklamada, mevcut hesaplamalara göre emekli maaşlarının en az 8500 Türk Lirası olacağını belirtti. Erdursun, intibak yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte daha adil bir maaş yapısının oluşturulacağını vurguladı. Türkiye'de emeklilerin yaşadığı ekonomik zorlukları hafifletmek ve adil bir maaş dağılımı sağlamak amacıyla yürütülen çalışmalar, intibak yasasıyla birlikte yeni bir döneme girecek. Mevcut maaş artışlarının yetersiz kaldığı bu dönemde yapılacak iyileştirmeler emeklilerin yaşam standartlarını artırmayı ve alım güçlerini korumayı hedefliyor. 2026 yılına kadar sonuçlandırılması beklenen intibak yasası, emeklilerin maaşlarının adil bir şekilde düzenlenmesi için önemli bir adım olacak. Türkiye'de emekliler, 2024 yılına girerken maaşlarına yapılan %49,25 oranında zamla birlikte taban maaşlarının 7500 TL'den 10.000 TL'ye yükseltildiğini gördü. Ancak açlık sınırının 16.000 TL'nin üzerine çıkması ve gündelik hayatta hissedilen alım gücündeki düşüş, yapılan zamların yetersiz olduğunu gösterdi.
Temmuz 2024'te yapılacak olan zammın, 6 aylık enflasyon farkına ek olarak refah payı ile birlikte emekliler için iyileştirici olması bekleniyordu. Ancak bu yöndeki umutlar şu an için tükendi. Bunun üzerine intibak zammı ile emekli maaşlarının iyileştirilmesi konusu gündeme geldi. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emekli maaşları ile ilgili yaptığı açıklamada intibak yasası ile ilgili önemli bilgiler verdi. Sevinç, emeklilerin taleplerine ve mevcut maaş düzenlemelerine atıfta bulunarak intibak yasasının gerekliliğine dikkat çekti. Sevinç, emekliler için intibak yasasına dair çalışmalardaki teknik kapasite arttırılmalı. Bürokrasiyi bu tür çalışmaların sonuçlandırılması için güçlendirmek gerekiyor dedi. Bu açıklamalar, intibak yasasının uygulanabilirliği ve etkili bir şekilde sonuçlandırılması için gerekli adımların atılması gerektiğini vurguluyor. İntibak yasası ile 2000 öncesi emeklilik haklarını alan vatandaşların maaşlarının güncel şartlar altında iyileştirilmesi hedefleniyor. İsmail Sevinç'in açıklamalarına göre, intibak yasası ile yapılacak iyileştirmenin 2026 yılına kadar sonuçlandırılması bekleniyor. Bu süreçte emekliler için adil bir maaş yapısının sağlanması hedefleniyor.